Merhaba sevgili Bilgi Atlası izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin ve modern dünyanın en karanlık, en gizemli ve en güçlü 8 ailesini, onlara dair şaşırtıcı komplo teorilerini ve ardındaki gerçekleri derinlemesine keşfedeceğiz. Bu aileler servetleri, siyasi nüfuzları, entrikaları ve gizli ittifaklarıyla sadece tarih kitaplarında değil, aynı zamanda komplo teorisyenlerinin radarında da yer alıyor. Bankacılık imparatorluklarından, mafya hanedanlarına, kraliyet ailelerinden sanayi devlerine kadar bu aileler dünya ekonomisini, siyasetini ve hatta savaşları şekillendirdikleri iddiasıyla anılıyor. Gizli toplumlarla mı bağlantılılar? Küresel bir hükümet mi kuruyorlar? Cinayetler, zehirler, suikastlar ve karanlık planlar gerçek mi, efsane mi? Bu videoda belgelenmiş tarihsel gerçekler, şüpheli iddialar ve az bilinen sırlarla dolu bu ailelerin hikayelerini masaya yatıracağız. Dikkat! Bu hikayeler aklınızı karıştırabilir, sizi şok edebilir ve gerçeklik ile komplo arasındaki ince çizgiyi sorgulatabilir. Hazırsanız kapılarınızı kilitleyin, ışıkları açın ve tarihin en tehlikeli ailelerinin sırlarla dolu dünyasına dalalım. Bir Rothschild ailesi, finansın gölge efendileri. Rothschild ailesi 18. yüzyılda Frankfurt'ta Mayer Amschel Rothschild tarafından kurulan Yahudi kökenli bir bankacılık hanedanıdır ve modern dünyada 500 milyar doları aşan servetleriyle tarihin en zengin ailelerinden biri olarak kabul ediliyor. Mayer Amschel 1744'te doğdu ve küçük bir para değiştirici dükkanından başlayarak Hesse Prensi Wilhelm'e borç vererek servetini büyüttü. Bu ailenin Avrupa'nın soylu aileleriyle bağlantısını başlattı. Yükselişleri 19. yüzyılda Avrupa'nın büyük krallıklarına borç vererek ve bankacılık ağlarını genişleterek gerçekleşti. Mayer'ın 5 oğlu Londra, Paris, Viyana, Frankfurt ve Napoli'ye yerleşerek bir aile ağı kurdu. Napolyon Savaşları sırasında Nathan Rothschild'in Londra borsasında Waterloo Savaşı'nın sonucunu önceden öğrenip servet kazandığı söylentisi ailenin efsanevi gücünü simgeliyor. Güvercinlerle haber taşıyarak rakiplerini iflas ettirdikleri iddia ediliyor. Komplo teorilerine göre Rothschild'ler Illuminati ve masonluk ile bağlantılı. ABD Federal Rezerv Sistemini, IMF'yi ve Dünya Bankası'nı gizlice kontrol ediyorlar. Bu bağlantı Mayer Amschel'in çocuklarını Avrupa'nın finans merkezlerine göndererek bir aile ağı kurmasıyla başladı.
İddialara göre bu ağ nanokristaller ve gizli toplantılarda dünya savaşlarını planlıyor ve ekonomiyi manipüle ediyor. Ayrıca dünya savaşlarını finanse ederek kaos yarattıkları, hatta küresel bir yeni dünya düzeni kurma planı yaptıkları iddia ediliyor. Örneğin Umar Dünya Savaşı'nı tetikleyerek Avrupa monarşilerini çökerttikleri ve bu sayede merkez bankalarını ele geçirdikleri söyleniyor. Tehlike unsuru: aile antisemitik komplo teorilerinin hedefi. Örneğin 1903'te sahte olduğu kanıtlanan Sion liderlerinin protokolleri belgesi Rothschild'lerin dünyayı yönettiğini öne sürdü. Gerçekte aile demir yolları, madencilik, şarapçılık ve hayır işlerinde etkili. Rothschild bankaları 1815'te İngiltere'nin savaş borçlarını finanse etti ve Suez Kanalı'nın satın alınmasında rol oynadı. Aile üyeleri İsrail'in kuruluşunda Yahudi yerleşimlerini finanse etti. Bu bölgenin siyasi dinamiklerini değiştirdi. Rothschild'ler servetleriyle dünyayı mı yönetiyor? Yoksa sadece başarılı bir aile mi? Komplo teorisyenleri hala bu sorunun peşinde. 2 Rockefeller ailesi, petrol, sağlık ve küresel kontrol. Rockefeller ailesi 19. yüzyılda John D. Rockefeller'ın Standard Oil şirketiyle kurduğu petrol deviyle 1 trilyon doları aşan bir servete ulaştı. Bugün bile sağlık, eğitim ve finans sektörlerini etkiliyor. John Dee 1839'da doğdu ve Ohio'da küçük bir tüccar olarak başlayarak 1875'te Standard Oil'i kurdu. Bu şirket rafinaj ve taşıma tekelini ele geçirerek ABD petrol piyasasının %90'ını kontrol etti. Yükselişleri 1870'lerde ABD petrol piyasasının %90'ını kontrol ederek gerçekleşti. Aile, bankacılık, eğitim ve sağlık sektörlerinde de etkili. Komplo teorilerine göre Rockefeller'lar yeni dünya düzeninin mimarları. Bill Gates ile aşı programları ve biyoteknoloji aracılığıyla nüfus kontrolü planlıyorlar. Bu plan John Dee'nin eugenics hareketlerine fon sağlamasıyla başladı. İddialara göre aşılar yoluyla nüfusu azaltmak için genetik manipülasyon yapıyorlar ve pandemi krizlerini bu amaçla tetikliyorlar. Ayrıca Federal Rezerv Sistemi'nin kuruluşunda rol oynadıkları ve 1970'lerdeki petrol krizlerini tetikledikleri iddia ediliyor. Örneğin OPEC'i gizlice yönlendirerek enerji piyasasını ele geçirdikleri söyleniyor. Tehlike unsuru: aile eugenics hareketlerine fon sağladı. Bu Nazi Almanyası'nın programlarına ilham verdiği söylentisiyle karanlık bir gölge düşürüyor. Gerçekte John Dee ABD'nin ilk milyarderiydi. Rockefeller Vakfı sıtma ve sarı humma gibi hastalıklarla mücadelede öncü oldu. Standard Oil 1911'de tekelcilik yasalarıyla parçalandı ama ortaya çıkan şirketler hala dev.
Aile bu parçalanmayı gizlice planladığı iddiasıyla suçlanıyor. David Rockefeller'ın anılarında küresel bir siyasi ve ekonomik sistem hayal ettiğini yazması komplo teorisyenlerini alevlendirdi. Ailenin Bilderberg toplantıları ve Trilateral Komisyonla bağlantısı gizli bir elit ağın kanıtı olarak görülüyor. Rockefeller'lar hayırseverlik mi yoksa küresel manipülasyon mu peşinde? 3. Kennedy ailesi, lanetli siyasi hanedan. Kennedy ailesi 20. yüzyılın başında Joseph P. Kennedy'nin iş ve siyasi bağlantılarıyla yükselen bir Amerikan hanedanı. Servetleri 1 milyar doları aşıyor. Ancak Kennedy laneti ile anılıyorlar. Joseph 1888'de Boston'da doğdu ve Wall Street'te spekülasyonlarla zenginleşti. Prohibition döneminde alkol kaçakçılığı yaparak servetini katladı. John F. Kennedy, JFK, ABD'nin 35. başkanı, Robert F. Kennedy, RFK ise Adalet Bakanıydı. Aile liberal politikalarıyla tanınıyor. Komplo teorilerine göre Kennedy'ler CIA, mafya ve Pentagon tarafından hedef alındı. JFK'nin 1963'teki suikastı, RFK'nin 1968'deki cinayeti ve Ted Kennedy'nin Chappaquiddick skandalı gizli bir komplonun parçaları. Bu komplo Joseph'in mafya bağlantılarıyla başladı. İddialara göre JFK'nin Küba ve Vietnam politikaları derin devleti kızdırdı ve suikast CIA'nin MKUltra programı gibi gizli operasyonlarla gerçekleştirildi. Tehlike unsuru: Joseph Kennedy, Prohibition döneminde alkol kaçakçılığıyla servet yaptı. Nazi Almanyası'yla iş yaptığı ve antisemitik görüşlere sahip olduğu iddia ediliyor. Gerçekte JFK'nin uzay programı ve sivil haklar yasası ABD'yi dönüştürdü. Joseph, Hollywood'da film stüdyoları yönetti ve aktris Gloria Swanson'la ilişki yaşadı. Bu, ailenin eğlence sektöründeki etkisini gösteriyor. JFK suikastı, Warren Komisyonu'nun tek tetikçi raporuna rağmen CIA mafya bağlantısı, Küba krizi intikamı ve İsrail'le nükleer gerilim söylentileriyle hala tartışılıyor. Ailenin 5 üyesinin kaza veya suikastla ölmesi lanet teorisini güçlendiriyor. Kennedy'ler, Amerikan rüyasının mı yoksa karanlık bir komplonun kurbanı mı? 4 Borgia ailesi, Rönesans'ın zehir krallığı. Borgia ailesi 15. yüzyıl İtalya'sında Rodrigo Borgia, Papa Alexander VI ve çocukları Cesare ile Lucrezia'nın liderliğinde yükselen İspanyol kökenli bir hanedan, papalık makamını kullanarak güçlerini pekiştirdiler. Rodrigo 1431'de İspanya'da doğdu ve amcasının papa olmasıyla Roma'ya yükseldi. 1492'de papa seçildi ve kiliseyi bir aile işletmesine çevirdi.
Komplo teorilerine göre Borgialar Rönesans İtalya'sını zehirli şaraplar, suikastlar ve entrikalarla kontrol etti. Leonardo da Vinci'yi casus olarak kullandıkları iddia ediliyor. Bu entrikalar Rodrigo'nun papa seçilmesini sağlamak için kardinalleri zehirleyerek başladı. İddialara göre aile gizli bir zehir laboratuvarı kurdu ve rakiplerini yavaş etkili Cantarella zehriyle ortadan kaldırdı. Tehlike unsuru aile rakiplerini kardinallik atamaları, evlilik ittifakları ve zehirle ortadan kaldırdı. Lucrezia zehirli eldiven cinayetleriyle suçlandı ancak bu büyük ölçüde abartılı. Gerçekte Cesare Borgia Machiavelli'nin Prensine ilham verdi. Acımasız ama stratejik liderliğiyle tanındı. Borgialar İspanya'dan Napoli Krallığı'na göç etti. Rodrigo kilise fonlarını zimmetine geçirerek servet biriktirdi ve papalıkı bir aile işletmesine çevirdi. 1500'deki papalık ziyafeti Kestane Balosu olarak bilinen skandalla anılıyor. Söylentilere göre 50 dansçı ve zehirli şaraplarla birçok kardinal öldü. Bu da Borgiaların karanlık imajını güçlendirdi. Ayrıca Cesare'nin kendi kardeşi Giovanni'yi öldürttüğü söylentisi ailenin iç çatışmalarını ortaya koyuyor. Borgialar Rönesans'ın entrika kralları mıydı? Yoksa sadece güç peşinde koşan bir aile mi? 5 Medici ailesi Rönesans'ın karanlık finansörleri. Medici ailesi 14. 20. yüzyıllarda Floransa'da bankacılıkla yükselen bir İtalyan hanedanı. Servetleri modern eşdeğerde 129 milyar dolara ulaşıyor. Giovanni di Bicci de Medici 1397'de Medici Bankası'nı kurdu. Aile papalığa borç vererek güç kazandı. Medici Bankası Avrupa'nın en büyük finans kurumu oldu. Aile, Papa Ivini Leo X Clement ve Kraliçe Catherine de Medici Fransa üreterek siyasi güç kazandı. Komplo teorilerine göre Mediciler Rönesans sanatını finanse ederken gizli bir elit ağ kurdu. Galileo'yu susturmak için Engizisyon'la işbirliği yaptı ve Avrupa'yı gizlice yönetti. Bu ağ Lorenzo'nun Platon Akademisi ile başladı. İddialara göre gizli toplantılarda siyasi suikastlar planlandı ve Avrupa monarşilerini borçlandırarak kontrol altına alındı. Tehlike unsuru Catherine de Medici 1572'deki Saint Bartholomew günü katliamında 30 bin protestanın öldürülmesinden sorumlu tutuluyor. Bu dini savaşları körükledi. Gerçekte Lorenzo de Medici, Michelangelo, Botticelli ve Leonardo gibi sanatçıları destekledi. Rönesans'ın doğuşunda kilit rol oynadı. Medici Bankası çift girişli muhasebe sistemini geliştirerek modern bankacılığı şekillendirdi. Cosimo de Medici Floransa'yı Cumhuriyet'ten düklüğe çevirdi. Catherine'in parfümünde zehir gizlediği ve oğlu de Seve Henry'nin suikastla öldürülmesinin Medici entrikalarının sonucu olduğu söylentileri ailenin karanlık imajını güçlendirdi. Ayrıca Medici sarayındaki gizli geçitler casusluk ve kaçış için kullanıldı. Mediciler sanatın mı yoksa entrikanın mı efendisiydi? 6 Krupp ailesi savaş makinesinin mimarı. Krupp ailesi 19. yüzyıl Almanya'sında Friedrich Krupp'un kurduğu çelik ve silah imparatorluğu. Godemar ve Dodri Dünya Savaşları'nda Almanya'nın savaş makinesini destekledi. Servetleri 10 milyar dolara ulaştı. Friedrich 1787'de doğdu ve Essen'de küçük bir demirhane olarak başladı. Oğlu Alfred çelik top üretimini devrimleştirdi. Komplo teorilerine göre Krupplar Hitler'i finanse ederek Gondwana Dünya Savaşı'nı tetikledi. Gizli Nazi silah depoları hala saklanıyor. Bu finansman Alfred Krupp'un Nazi Partisi'ne bağışlarıyla başladı. İddialara göre aile savaş sonrası gizli bir ordu kurmak için Nazi teknolojilerini sakladı. Tehlike unsuru. Aile Nazi döneminde 100 bin köle işçi kullanarak tank, top ve U-bot üretti. Auschwitz'te kullanılan demirleri sağladıkları iddia ediliyor. Gerçekte Alfred Krupp top kralı olarak anıldı. Krupp şirketi Bismarck'ın Alman birliğini demir yollarıyla destekledi. Krupplar 1871'de Fransa-Prusya Savaşı'nda kullanılan toplarla zafer kazandı. Ama Alfred'in 1887'deki intiharı aile içi skandallarla gölgelendi. Nürnberg mahkemelerinde Alfred Krupp savaş suçlarından mahkum edildi ancak 1951'de affedildi. Söylentilere göre Nazi altınlarını İsviçre bankalarında sakladı ve bu ailenin hala gizli bir servet kontrol ettiği teorisini besliyor. Krupplar sanayinin mi yoksa savaşın mı efendisiydi? 7 Gambino ailesi New York'un yeraltı kralları. Gambino ailesi 20. yüzyıl New York'unda Carlo Gambino'nun liderliğinde yükselen Sicilyalı bir mafya hanedanı. Uyuşturucu, kumar, sendika manipülasyonu ve gasp ile servetleri milyarlara ulaştı. Carlo 1902'de Sicilya'da doğdu ve 1921'de ABD'ye göç etti. 1957'de Anastasia suikastıyla liderliği ele geçirdi. Komplo teorilerine göre Gambino'lar JFK suikastına karıştı. FBI ve CIA'yı sızdırarak Amerikan siyasetini etkiledi. Bu karışma Carlo'nun mafya CIA ittifakıyla Küba operasyonlarında başladığı söyleniyor. İddialara göre Kennedy'nin mafya karşıtı politikaları suikastı tetikledi. Tehlike unsuru. 1970'lerde aile 100'den fazla cinayetle suçlandı. John Gotti'nin liderliği medyatik bir mafya imajı yarattı. Gerçekte Carlo Gambino 5 aileden birini yönetti. Cosa Nostra'nın en güçlü lideriydi. Aile Sicilya'dan 1900'lerde ABD'ye göç etti. Carlo 1957'de Anastasia suikastıyla liderliği ele geçirdi.
1980'lerdeki RICO yasaları aileyi çökertti. Ancak John Gotti'nin Teflon Don lakabı suçlardan sıyrılmasıyla kazanıldı. 1992'de hapse girse de ailenin gizli fonlarının offshore hesaplarda saklandığı söylentisi hala canlı. Ayrıca Gambino'ların Hollywood'u etkilediği Baba filminin çekiminde rol oynadığı iddia ediliyor. Gambino'lar yeraltının kralları mı yoksa sadece suçlu bir aile mi? 8 Windsor ailesi, kraliyetin gizli entrikaları. Windsor ailesi, eski adıyla Saxe-Coburg-Gotha, 20. yüzyıldan beri Britanya Kraliyet Hanedanı. Servetleri 88 milyar doları aşıyor ve Commonwealth ülkelerinde sembolik güçleri devam ediyor. Hanedan 1917'de Alman kökeni nedeniyle isim değiştirdi. Kraliçe Dokun Elizabeth 1902-2022 arası 70 yıllık saltanatıyla tarihe geçti. Komplo teorilerine göre Windsors, Illuminati ve Bilderberg grubuyla bağlantılı. Prenses Diana'nın 1997'deki ölümü kraliyetin organize ettiği bir suikasttı. Bu suikast Diana'nın Dodi Fayed ile ilişkisi ve kraliyet sırlarını ifşa etme tehdidi nedeniyle MI6 tarafından düzenlendiği söyleniyor. İddialara göre araç kazası gizli ajanlar tarafından sahnelendi. Tehlike unsuru: Aile 32 Dünya Savaşı'nda Nazi sempatisiyle suçlandı. Betty, Edward'ın Hitler'le görüşmeleri belgelenmiş durumda. Gerçekte hanedan Britanya İmparatorluğu'nun küresel etkisini yönetti. Kraliçe Tony Elizabeth 70 yıllık saltanatıyla tarihe geçti. Aile adı Dünya Savaşı'nda Alman kökeni nedeniyle 1917'de Windsor olarak değiştirildi. Bu kamuoyunu yatıştırmak içindi. Diana'nın ölümü, Dodi Fayed ile ilişkisi ve kraliyetin uygunsuz bulduğu davranışları nedeniyle MI6 tarafından düzenlendiği iddiası komplo teorilerini körükledi. Prens Charles'ın Jeffrey Epstein'la bağlantıları ve Prens Andrew'un skandalları ailenin karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Ayrıca kraliyetin gizli arşivlerinde Nazi bağlantıları ve Diana'nın mektupları ile ilgili belgelerin hala saklandığı söyleniyor. Windsors monarşinin sembolü mü yoksa gizli bir gücün temsilcisi mi? İşte Bilgi Atlası'ndan dünyanın en tehlikeli 8 ailesi ve onları saran karanlık komplo teorileri. Bu hanedanlar servet, güç ve sırlarla tarihe damga vurdu. Peki gerçekten dünyayı yönetiyorlar mı yoksa sadece efsaneler mi? Sizce hangi ailenin hikayesi en şok ediciydi? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşın. Her gün yeni gizemler, tarihi sırlar ve ilham verici içerikler için Bilgi Atlası kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yepyeni bir konuda buluşmak üzere. Dikkatli olun ve sırlarla kalın.